Ya şimdi kabirde olsaydım, toprak üstümü az önce örtmüş olsaydı mesela. İlk günüm, ilk gecem nasıl geçerdi? Hiç bitmeyecek sandığım, bensiz yürümeyecek sandığım işleri kim yapar? Kim yoluna koyardı? Evim, eşyalarım, yatağım, sandığım, ayakkabılarım benden sonra kime kalır? Kim sahiplenirdi? Ya, ya pişmanlıklarım? Ölen her insan pişman olacaktır buyuruyordu Resulümüz. Müminler de mi ya Resulallah diye soran ashabına, evet onlar da dudaklarının Allah adıyla ıslanmadığı her an için pişman olacaktır diye cevap veriyordu. Müslümanlığım geldi sonra aklıma. Aha, bu ne acı bir pişmanlıkmış meğerse. İşlerimin arasına sıkıştırdığım, şöyle uzun uzadıya kılamadığım namazlarım, İşler yetişmez korkusuyla hızlanan secdelerim, rükûlarım. İşler çabuk bitiyormuş. Demek bir nefeslikmiş hepsi. Yok yok. Ebedi arkadaşımın kıymetini hiç bilememişim ben. Ona ne çok vefasızlık etmişim. Onunla neden daha çok zaman geçirmedim? Çok samimi olamadım. Halbuki ne çok faydası olurdu şimdi bana. Yan yan bakıp geçmezdi ızdırabıma. Geri dönesim geliyor. İçime sindire sindire namaz kılasım. İçermiş gibi Kur'an okuyasım geliyor. Rafta gözümün önünde duran Kur'an'ım. Her an beni masunca süzen Kur'an'ım. Ne zaman okuyacak olsam hep bir engel çıkardı. Yapacak bir şey gelirdi aklıma. Ara sıra okuduğum iki sayfayla tüm sorumluluğu üzerimden attım sanırdım. Yüzümüzde bir sivilceden kalan lekeyi dert ederiz. Oysa buraya girer girmez bedende hızlı bir çürüme başlıyor. Toprak ezelden beri beni bekliyormuş sanki. Sıkıyor, sıkıyor. Kemiklerimin kırıldığını, iç içe geçtiğini, çıtırtıları duyar gibi oluyorum. Allah'ım, çok yalnızım, korkuyorum. Koca bir ömrü nasıl heba ettim? Oysa yapabileceğim ne çok şey vardı. Onlar orada Rabbimiz bizi çıkar önce, yaptığımızın yerine iyi işler yapalım diye feryat ederler. Size düşünecek kimsenin düşünebileceği kadar bir ömrü vermedik mi? Size uyarıcı da gelmedi mi? Niçin inanmadınız? Şimdi tadın azabı. Zalimlerin yardımcısı yoktur. Bu ayet dünyadayken beni ne çok etkilerdi. Ama neden gereğini yapmadım? Neden şimdi elimdekiler bu kadar az?
Allah'ım, küskünlüklerim, kızgınlıklarım, kıskançlıklarım, sahip olamadıklarıma hayıflanmalarım ne kadar boş, ne kadar gereksizmiş. Aldırmam sanırdım ama ne derler sözünü beynime mıhlamıştım sanki. Kınamaktan çok korkarmışım meğer. Biliyorum ardımdan iyi konuşan da olacak. Güler yüzlü, tatlı dilliydi diyecekler. Bir zaman sıkça daha sonra arada düşeceğim akıllarına. Ama sonra en yakınım bile unutacak. Bir arefe, bir de bayram günlerinde hatırlanacağım. Yüzüm, sesim unutulacak. Ellerim, gözlerim onlar da unutulacak. Bir tek o unutmayacak. Ufak tefek yaptığım her şey amel defterinde. Kabir bana mesken, kabir bana kucak. Belki de korkunç bir mahzen olacak. Evim, yurdum, günüm, gecem burası artık. Dünyaya açılan bütün kapılar kapandı. Yalnızlık, yapayalnızlık sardı dört bir yanımı. Pişmanlık bana hakim olan tek duygu şimdi. Saniyelerdir verirsem geri alamam diye tuttuğum nefesi büyük bir telaşla verdim. Yaşadığıma inanmak için aynaya koştum. Gözlerim kıpkırmızı, yerinden fırlamış sanki. Allah'ım çok şükür yaşıyorum. Hala zamanım var. Bir nefeslik bile zamanım varsa en azından bir Subhanallah diyebilirim. Eğer önümde yaşanacak daha uzun yıllar varsa neler neler yapılmaz ki şu hayatta. Namaz, önce namaz, önce namaza başla. Sarıl Kur'an'a, dikkat et helal lokmaya, kul hakkına. Öğren dinin inceliklerini, biat et sahibi zamana. Dahası, var mı kırdıkların? Gönül al, hiç durma. Kırdılar mı seni? Boş ver, aldırma. Sen gayret et iyilik yapmaya. Her işinde söyle Bismillah. Düşürme dilinden La ilahe illallah.